Çocuklara yönelik sosyal ve eğitici kurslar başlıyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, 6-15 yaş arası çocuklara yönelik sosyal ve eğitici kurslar açıyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı, çocuklarda öğrenmeye ilgi uyandırmak ve çocuğun yeteneklerini görünür kılmak amacıyla sosyal ve eğitici kurslar düzenliyor. Bu kapsamda, Sümerpark Ortak Yaşam Alanında 6-15 yaş aralığındaki çocuklara ebru sanatı, Kur'an-ı Kerim ve değerler eğitimi, mental matematik, akıl ve zeka oyunları branşlarında kurslar verilecek. Ücretsiz verilen kurslara kayıt olmak isteyen öğrenciler kimlikleri ile Sümerpark Ortak Yaşam Alanında bulunan Çocuk Şube Müdürlüğü'ne velileriyle başvuru yapabilecek. Alanında uzman eğitmenler, öğrencilere seçtiği branşlara göre hafta içi ve hafta sonu grupları olmak üzere dersler verecek.